Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün bu gözlüklerle beraber Arena of Valor oynayacağız. Eğer siz de Arena of Valor oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Arena of Valor'ı indirebilirsiniz. En son bu gözlükleri çok uzun zaman önce giymiştim. Kayak tatilinde giymiştik ve şu anda bunları taktığım zaman fark ettiyseniz gözlüğümün üzerine geliyor. Taktığım zaman etraf bir karanlıklaşıyor. Çünkü mantıken aydınlıktan, güneşten koruması için, karın aydınlığından böyle koruması için bir gözlük. Baktığım zaman önümü görmem daha da zorlaşıyor. Bir de ana gözlüğümü çıkarırsam zaten önümü göremem. Ama ana gözlüğümü çıkarmayacağım, üzgünüm. Hadi başlayalım. Bugün kimle oynasak? Yok, seni almayacağım. Yanlışlıkla onu seçtim. Seni de almayacağım. Yanlışlıkla seçiyorum. Galiba Tanjiro ile oynamak istiyorum. <laughs> Ama bulamıyorum kim olduğunu. Sen. Evet, seninle oynayacaktım. Buldum. Aslında Nezuko ile oynayacaktım. Kardeşle oynayacaktım da karakterinin gerçek adını unuttum. O yüzden onu şimdilik attım. Tanjiro ile oynayacağız şimdi. Dur, o zaman mantıken gözlüğümüzü takmamız gerekiyor. Kafamızda durmaması gerekiyor. Evet, etraf bir karanlıklaştı. Sanki telefonumun parlaklığını azaltmışım gibi hissediyorum. Ve aşırı salakça gözüküyorum şu an, değil mi? <laughs> Gözlüğün her yeri çizilmiş. Siz de ekranı görebiliyorsunuz. Bakın iki tane ben varım. Bir tanesi burada, bir tanesi de burada, görüyor musunuz? Ha, görürsünüz değil mi? Oha, gözlüğe bakarak izlerseniz beni, benim gözümden görüyorsunuz yani harbiden. Oyunu falan da görebiliyorsunuz. Oğlum çok iyi oldu lan bu. Her videoyu böyle oynayacağım artık. Arkadaşlar ben çarp almayı unuttum. Bu hiç sorun değil, merak etmeyin, tamam mı? Çarp lazım değil zaten. İlk defa ormanda oynayacağım Arena of Valor'da. Çarpı ne yapacağız ki arkadaşlar, değil mi? Hiç gerek yok çarpa. Çünkü bir önceki videoda şey almıştım. Sıçra almıştım çarp yerine. Farklı koridorda oynamıştık bu çarla. O yüzden unutmuşum. Şu an ama idare ederiz herhalde. Bak şimdi iyi gidiyoruz. Hatta şuraya gidiyorum ve birilerini öldürüyorum. İzleyin. Free kill. Free olmadı ama öldüm. <laughs> Ölmedim, yaşıyorum. Yaşıyorum. Ben orada hasar masar verdim. Bir şeyler yaptım, ölmeyin. Bilmediğim bir şekilde oynuyoruz bugün arkadaşlar. Gerçekten orman oynamayı bilmiyorum Arena of Valor'da. Şuraya gidersek olur mu? Aksiyon maksiyon bir şey çıkar mı? Beni gördün mü? O yüzden mi kaçıyorsun? Yo. Beni görmüş olamazsın. Ha, evet yani beni görmüş olamazsın da. Nasıl kaçıyor herkes ya? Şeycan, birisi benim mavimi almış. Kim aldı onu? Karşı adam almış. Geliyorum. Geliyorum. Öldü ki. <laughs> Ben gelene kadar adam öldü. O adam benim mavimi nasıl aldı? Aha, şurada olay var. Ben de geliyorum diyecektim de ben gelsem bile ne olacak ki orada? Eyvah, bana vuruyor birisi. Bana vuruyor. Lan git lan Hinokami Kagura. Ben bunu nasıl... Eyvah, çok fazla kişi oldular bir anda. Öldüm. Öldük. Onun arkadaşının gelmesini birazcık beklemiyordum. Beklemem gerekiyordu ama. Ve bu gözlük gözlüğümün üzerinde olduğundan dolayı gözlük gözlüğüme batıyor ve gözlük gözlüğüme battığından dolayı diğer gözlük de benim yüzüme batıyor ve benim canım acıyor arkadaşlar. O yüzden <laughs> biraz zorlanıyorum. Şu mavime gideyim alayım bari. Galiba çarpımızın olmaması birazcık bizi etkiliyor ya. Yine yukarı gidecektim. Yine yukarıda ikisi birbirini öldürdü zannedecektim. Yukarı gitsem bile ben buraya bir şey yapamam ki. Deneyeceğim en azından. En azından burayı tutmayı deneyeyim de. Kule gitmesin. O ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Yaşıyorum. Oho! Adamı outplayledik ama sıkıntı şu. Kule de gitti ve kill bende kalmadı. Kule gitti tamam da kill niye bende kalmadı? O kadar uğraştım ben orada gerçekten. O kill'in bende kalması gerekiyordu. Neyse önemli değil, önemli değil. Şu adam benim ormanımda geziyor. Bak bak, beni sinirlendirme. Beni sinirlendirmeyeceksin. Kaçma lan. Lan kaçma. Aa, beni burada keser. Bu beni burada keser. Kule altı oynamayalım. Ultimizi harcadık ama bir şey olmaz. Yardım edemem değil mi ya? Üzdü. Bu kuleyi alacağız şimdi. Az önce yukarıdaki kuleyi koruyamadım ama burada kule aldıracağım. Gel gel. Vur kuleye, vur kuleye. Bir tane daha hop. Aldık burayı, aldık buraya. Vurdum kafalarına. Aa, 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 niye böyle oldu? <laughs> Niye böyle oldu? Bir canla kaçtı adam ya. Bir canla kaçtı gerçekten. Bu oyun biraz zor çekişmeli gidiyor. 16-16 gidiyor maç. Zorlayıcı bir maç olacak ve taşıyıcı bir karakter de değil. Aslında taşıyıcı bir karakterim de ben taşıyıcı bir şekilde oynayamıyorum bunu şu anda. Ha, burada biri var. Gelin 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 arkadaşlar. Gelin gelin, yakalayın onu. Helal helal helal, vurun buna. Açtım Hinokami Kagura'yı açtım. Sonra kafasına attım bunu. Tak! 2'de 2'ye attık. Haydi köyünüze gidin be. Görüşürüz. Güzel güzel. Taşıyıcı gibi oynamıyoruz de derken ben yalan söyledim size arkadaşlar. Dünyanın en iyi taşıyıcısı gibi oynuyorum şu an. Hadi hadi gelin gelin gelin, kule alacağız. Korkmayın korkmayın. Bunu da keseriz hatta. Çek bunu. Çek bunu. Pat. Bunu da aldık. Çok güzel çok güzel. Yeter yeter yeter. Bu kadar yeter. Gelin beni dinleyin. <gasps> Pusu! Hain pusuya girdik. Gözlüğüm vardı ya, göremedim arkadaşlar. Bence değer ama ya. Net değer yani. Lan oyun bitiyormuş. Gel yardıma gitmemiz lazım acil. Pek değmedi gibi gözüküyor. Şu yukarıdakini durdurayım. Durduramadık. Aa, burada kim var? Selamlar. Ha, sıçra attı. Ben ne atarım ki? Hayır, stun yedik. Keser miyim? Uf, kestik. Güzel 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 güzel. Kesmemiz çok iyi oldu bu arada. Ölmeden şurada hemen şunları da toplasam. Adamların ormanı kalmasın. Onlar da bir... Eyvah! Onu keseriz ki. Kesemezmişim. Benim gözüm niye böyle kalktı ki bir anda? Ultim olsaydı belki keserdik ya. Ya da bekleseydik birazcık. Sen benim mavimi mi aldın? Sen öldün ki. Hiçbir şey yapamadım adama. Adama hiçbir skill tutturamadım ki. Adama skill falan tuttursam ölecek adam he. Oha oğlum. Adam beni duvar arkasında nasıl o kadar vurdu? O adam çok güçlüymüş. Ben öldüm. Şu adam bütün adamları benim başıma getirmiş ama yani. Ne yapabilirim ki? Dördü de benim olduğum yere getirmiş. Şanssızdık orada. Bir de canımız azdı. Hani belki bir şey yapardık orada. Bu oyunu kaybettik gibi gözüküyor bu arada ya. Şu adam çok iyi oynuyor. Seni yakalarım ben ya. Eyvah! O ne? Yakalayamazmışım. Oha oğlum, çok sinir bozucu şu an karşı takım. Bir şeyleri kırasım var şu an. Ama belli etmiyorum, farkındayım. Çok sinir bozucu gerçekten. Herkesten tek yiyorum ya. Şunların kafalarını atlasam. Ya git uzak dur benden. Hinokami Kagura. Açtım, kimse yok. Ha, Şuna vurun, şuna vurun. Güzel, birini aldık, birini aldık en azından. Şifa basalım. İyiyiz, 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 iyiyiz. Hop! Çok güzel be. Dördünü öldürdük. Buradan bayağı iş çıkarırız. Hadi bakalım. Ben hemen lane'i ittireyim. Kule almam lazım benim. Ya sen ne yapıyorsun burada? Gerçi şunlara yardım edeyim ben. Daha mantıklı olur. Çarpım yok ama olsun. Hemen base atmam lazım benim. Bir saniye. Sonsuzluk bıçağı alacağım. Böylelikle iki kere ölüyoruz galiba. Geldim, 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 geldim. Allah Hinokami Kagura. Hop. Çok güzel, çok güzel. Öldüm galiba. Yaşıyorum. Şaka yaptım. Öldüm. Yeniden dirileceğim. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. O sıkıntı var. Sıkıntı var. Öldüm. Ya tüh. Kuleyi de alamadık ki. Kuleyi alın bari hadi. Oo, buradan oyun bitiyor. Kazanıyoruz. Onu öldürdünüz, oyunu kazandık ha. Harbi öldürürlerse oyunu kazandık. O çok güçlü. Aha. Agrak. Ah be. Ya yakındı. Harbi bitiyordu oyun. Şu adam tek başına taşıdı oyunu gerçekten. Yok, geri dön, buradan sonra bitmez ya. Son bir fight'a kaldı oyun. Kazanırsak oyun kazanıyoruz. Kaybedersek oyunu kaybediyoruz. Ya da ben şuradan gitsem gizli gizli oyunu bitirsem olur mu acaba? Deneyeceğim. O kadar güçlü değilim ama belki işe yarar. Valhein'a yardım edeyim ben. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Eyvah. Öldü, öldü. Ben de öldüm galiba. Yaşar mıyım? Yaşarım herhalde. Nereden geldiniz oğlum siz? Adamlar full bizim base'te geziyor. Bizim adamlar bizim adamlarımız burada geziyor. Adamlar adamları da burada geziyor. Oyunu kaybettik. Evet. Valhein'la ben sattık galiba. Ama karşı adamlar gerçekten her yerdelerdi ya. Nereye gidersem gideyim her durumda önümü kesiyorlardı. Çok sinir bozucu oynadılar gerçekten. Ama ellerine sağlık. Tanjiro bugün kazanamadı. Aa, yıldız kaybı koruma. Evet evet. Böylelikle yıldız kaybetmedim. Yani bu maçın hiçbir anlamı olmadı benim rütbem için. Arkadaşlar bir dünya aydınlandı gözlüğü çıkarınca. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer siz de Arena of Valor oynamak istiyorsanız açıklamadaki linkten Arena of Valor'ı indirip aynı zamanda da beni destekleyebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.